Çağlar boyunca önemli olaylara tanıklık eden Çatalca, bundan yaklaşık 2500 yıl önceki tarihini ve yerini aynı güzelliklerle koruyor. Kaynaklara göre bu güzel kentin temelleri Romalılar tarafından 450 yılında inşa edilmiş. Kurulduğu konum itibariyle fiziki coğrafyası çatala benzetildiği için Çatalca isminin buradan alındığı söyleniliyor. Farklı dönemlerde farklı isimlerle anılan Çatalca'nın Gezgin Evliya Çelebi'ye göre farklı bir isminin olduğu, Kral Yekfur'un kızı Hanice'nin yaylağı olması nedeniyle burada büyük bir kale yaptırarak kızı Hanice'nin ismini Çatalca'ya verdiği rivayet ediliyor. İstanbul'un %19'unu oluşturan Çatalca, 1043 kilometrekarelik yüz ölçümü ile şehrin en büyük ilçesi konumundayken nüfusu bakımından ise en ufak ilçesi durumundadır.
Başkan Cem Kara, benimsemiş olduğu temel ilke şeffaflık ve demokratik anlayışından yola çıkıp belediyenin kapılarını ardına kadar aralayarak halkı da yönetime ortak ediyor. Çatalca örnek kent olma yönünde ilerlerken Başkan Kara göreve geldikten sonra Çatalca'yı daha modern bir görünüme kavuşturuyor, park bahçe, yürüyüş ve bisiklet yolları yapıyor ve birçok önemli yerin açılışını gerçekleştiriyor. Çatalca'ya modern bir kimlik kazandırmak için tüm engelleri ortadan kaldıran başkan, 2500 konutu Çatalca'ya kazandırmanın haklı gururunu yaşıyor. Ve TOKİ ile işbirliği içerisine girilerek kentsel dönüşüm alanında büyük projelere imza atıyor. 2500 polis öğrencisini bünyesinde barındıracak 600 konutluk büyük bir proje olan Polis Eğitim Merkezi Çatalca'da inşa edilecek. Göreve geldiği günden bu yana Çatalca halkına vermiş olduğu her sözü yerine getirmenin mutluluğunu yaşayan başkan, halkın refahı için çalışmalarına ara vermeden devam edeceğini söylüyor.
Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?
Belediyemiz çeşitli kuruluşlarla işbirliği yaparak kent merkezindeki buram buram tarih kokan cami, su kemerleri, çeşmeler, surlar ve tüm tarihi eserleri gerçeğine uygun bir şekilde restore ederek Çatalca'ya kazandırıyor. 87 yıldır ülkemizin tarihi gerçeği olan Lozan Mübadelesi ile Çatalca'ya yerleşen göçmenlerle Çatalca Belediyesi, Anadolu'dan gelen vatandaşlar arasında iyi bir mozaik oluşturarak önemli bir sorunu ortadan kaldırıyor. Çatalca Belediyesi, tarihsel bir süreçte önemli bir yere sahip olan Mübadele Müzesi'ni tüm halkımıza ziyarete açıyor.
Böyle anlamlı bir açılışa katılıyor olmaktan dolayı çok mutluyuz. Ve insanlık tarihinin en büyük zorunlu göçlerinden biri olan mübadelenin bu yakadaki mensupları için ilk defa bir müze açılmaktadır.
Çatalca'mız adına tarihi bir gün. Çatalca'mız adına mutlu bir gün. Ne mutlu ki 87 yıl sonra Cumhuriyet tarihinde, Türkiye tarihinde hep birlikte bir ilki gerçekleştiriyoruz.
Kentsel dönüşüm alanında büyük ilerleme kaydeden Çatalca'nın ekonomisi tarım, hayvancılık ve sanayiye dayanıyor. Yatırım amaçlı yapılan tüm çalışmalara belediye tarafından destek veriliyor. Belediye, dönemin büyük sıkıntılarından biri olan işsizliğe karşı kriz masası oluşturmuş, işsizlik durumunu tespit ederek vasıflı ve vasıfsız işçi oranının analizini yaparak müracaat edenlerin büyük bir kısmını iş sahibi yapmıştır. Kent genelinde önemli yatırımlar gerçekleşirken hastane ve okul inşa edilerek kentin ihtiyaçlarına cevap veriliyor. Başkanın desteği ile Türkiye'de bir ilk olan Biyomedikal Meslek Lisesi'nin temelleri büyük bir coşkuyla atıldı. Çatalca'yı sağlık alanında marka şehri haline getirecek bir bilim şehri olan BioCity İstanbul, Çatalca'da kurularak 20 bin kişiye istihdam sağlayacak, ilçe ekonomisine can verecek.
Halkın sosyal alanda etkin olması için belediye bünyesinde meclisler oluşturarak gençler mesleki eğitimler verilerek topluma kazandırılıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim" düşüncesinden yola çıkarak tüm spor faaliyetleri için altyapıyı en iyi şekilde hazırlıyor. Belediyenin düzenlediği toplu sünnet törenleri, asker uğurlamaları gibi birçok etkinliğe başkan doğrudan katılarak desteğini veriyor. Başkan, 25 yıllık eğitim hayatını tamamlayıp belediye başkanı olduktan sonra halka vermiş olduğu her sözü yerine getirip yeni projeleriyle de bu hizmeti en üst seviyeye çıkartacağının müjdesini veriyor.
Ve göreve gelirken ne söz verdiysek sözlerimizi birer birer yerine getirmenin mutluluğunu ve keyfini yaşıyoruz.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda ilçede Uluslararası Çocuk Festivali yapılarak dünya barışına katkıda bulunuluyor. Kültürel mirasa büyük önem veren başkan, atasporumuz olan yağlı güreşi, Çatalca için büyük önem arz eden Erguvan Festivali'ni her yıl büyük bir özveriyle düzenliyor. Her yıl düzenlenen Erguvan Festivali, Hadise, Emre Aydın, Zülfü Livaneli, Hande Yener gibi büyük sanatçıları halkla buluşturdu.
Beni orada kal, ezdirmem kendimi sana. Yaptım çünkü aşık oldum.
Başkanın organize ettiği birçok etkinliğe bağlı bulunduğu siyasi partinin üyeleri de katılarak destek veriyorlar.
Bir sloganla yola çıkmıştık. Gülmeyen son yüzü güldürene kadar çalışacağız. Yandaş için değil, vatandaş için varız. Kendimiz için değil, kentimiz için çalışacağız. Bugüne kadar desteğinizi esirgemediniz. Hepimizin yolu açık olsun. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz.
Sevgili Çatalcalılar, sizlerle beraber olmaktan onurluyum, gururluyum. Bunu bilmenizi isterim. Kendisi Çatalca'ya aşık bir belediye başkanı. Size hizmet etmek için gecesini gündüzüne katıyor, özveride bulunuyor. Onu sevmek, ona destek vermek, Çatalca'yı sevmek, Çatalca'ya destek vermektir. Çünkü o size hesap vermeyi namuslu görev kabul eden bir siyaset anlayışından geliyor. Her şey Çatalca için, her şey Çatalcalı içindir diyor. O nedenle belediye başkanınıza ne kadar gurur duyarsanız gerçekten de yeridir.
Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?
Kurban olam yürüdüğün yollara, kara peçe yakışmıyor kullara. Uyan bak bizim hallara, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bulutlar teninden, dağlar kokundan, sarhoştur sevdiğim mahzuni bundan. Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?